Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda hile kullanmasanız bile hesabınızın belli bir yeri ban yiyebilir. Onu da söyleyeyim. Bugün onu size anlatacağım. Ne yapmanız gerekiyor, ne yapmamanız gerekiyor. Zaten hileyle yaparsanız zaten direkt ban yiyorsunuz. O ayrı bir şey. Bu arada ondan önce arkadaşlar bugün ilk videomuzda yarış modu diye bir video atmıştım. İzlemek isteyen arkadaşlar bundan sonra da onu izleyebilirler. PUBG Mobile'in Çin versiyonu böyle güzel bir yeni harita gelmiş eğlence parkına. Onu oynadık. Onu da izleyebilirsiniz sonradan. Şimdi birkaç soru var. Onları bir cevaplayalım. Ondan sonra asıl meseleye geçiyoruz. Citrix soru: milyonluk ödül de 5'te 4 görünüyordu. Bir tanesinde çarpı diğerlerinde ödül bekleniyor yazıyordu. Ben mi bir şey kazanamadım yoksa ödüller daha sonra mı verilecek? Kontrol edelim. Düzelmiştir diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Bir bakalım. Böyle girersek şu kısımdaydı değil mi? Şöyle yapalım. Milyonluk tahmine girelim. Aynen düzelmiş abi. Ben de hepsi çarpı. <laughs> Tutturamamışız. 5'te 0. Tekrar bak derim yani. Mustafa Kemal Pehlevan abi soru: son zamanlarda Thompson çok vuruyor demiş. Sanki hasarı yükseldi mi? Ya Thompson efsane arkadaşlar. Ben son zamanlarda de çok kullanmaya başladım. Bir de üstüne lazer takacaksınız. Uzun şarjör. Sekmesi de çok az. Orta mesafe ve yakın mesafede çok güzel vuruyor. Uzun mesafede birazcık daha böyle hafif vuruyor gibi ama orta mesafe inanılmaz güzel vuruyor. Tavsiye ederim. Hasarı yükseldi mi onu bilmiyorum ama bilen arkadaşlar varsa da yorumlara yazabilir. Fearless abi soru, Game Loop beta ban mı atıyor? Ben kullanıyorum, ban yemedim. Çoğu YouTuber'da kullanıyor demiş. Yok, ban atmıyor benim bildiğim kadarıyla. Ben de kullanıyorum. Ha tabi hile kullanırsan o ayrı mesele ama normal şartlarda herhangi bir ban yok. Şimdi gelelim asıl meselemize arkadaşlar. Dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Neler yapıp neler yapmamanız gerekeceklerini anlatacağım şimdi. Son zamanlarda bazı oyuncuların popülerlik kazanmak için olağan dışı bazı yöntemler kullandığını PUBG Mobile tespit etmiş. Bu durum oyuncu etkileşimini anlamsızlaştırıyor ve sıralamaların adaletsiz olmasına neden oluyor. Yani popülerlik sıralamasının. Bu ihlali gerçekleştiren oyuncuları cezalandırmaya başlayacağız diyorlar. Bazı oyuncular kendi popülerlik seviyelerini arttırmak için misafir hesabı açarak, yani ikinci bir hesap açarak ana hesaplarına diyor kişisel alan hediyeleri gönderiyor. Yani popülerlik gönderiyorlar.
Yani gidiyorum ben bir hesap açıyorum sadece popülerlik için. Diğer ana hesabıma popülerlik atıyorum yani. Veya diyor üçüncü taraf popülerlik takviyesi hizmetlerinden yararlanıyorlar. Yani hile ile popülerlik atıyorlar. Hileli kısım sizi çok ilgilendirmez. Hile kullanmadığınızı düşünürsek, ama diğer kısım yani arkadaşlar o bile sıkıntı artık. Kendi hesabınıza böyle ekstra hesap açıp popülerlik atmak sürekli, onda da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böylece bunun gibi eylemlerde bulunmayan oyuncular için adaletsiz bir oyun ortamı oluşuyordu ve popülerlik sıralaması anlamını yitiriyordu. Doğru. Şimdi gelelim arkadaşlar bu ihlali uygulayanların cezaları. Ek hesaplar açarak sıralama koşullarını ihlal eden oyuncuların popülerlik ödülleri geri alınacak. Yani siz ne kadar popülerlik attıysanız arkadaşlar hepsi geri alınacak. Misafir hesabından kişisel alan hediyesi göndererek veya takviye hizmetlerden yani hilelerden yararlanarak popülerlik sıralamasını ihlal eden hesaplar ilk ihlal için 30 gün, devam eden ihlaller içinse 365 gün boyunca yani bir yıl kişisel alan hediyesi göndermesi engellenecek. Anlatabiliyor muyum? Popülerlik de gönderemeyeceksiniz. Lütfen diyor kurallara uygun davran ve kuralları ihlal ettiğinden şüphelendiğin oyuncuları bildir diyor. PUBG Mobile ekibi tüm oyunculara keyifli ve adil bir oyun ortamı sunmak için çok çalışıyor. Oyuncularımız da bize destek olacağını umut ediyoruz diyor. Olay bu arkadaşlar. Popülerlik kastırtmayın. <laughs> Siz de o şekilde kasmayın. Sıkıntı yani, hesabınızın popülerlik kısmı ban yiyebilir. Umarım sizin için yararlı bir bilgi olmuştur diye düşünüyorum. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, alan Quarry'de bu sefer şuraya atlayacağım. Farklı yer olsun. Hep şuraya ya da buraya ya da buraya atlıyorum genelde. Öyle gidelim bakalım. Bir takım gelmez herhalde oraya. Bir tane hangar var çünkü. Yok, gelen yok. Lan ağaca takılma. Güzel. Scar bulduğumuz iyi oldu. Bak şuraya bir bakmam lazım ya.
Ses var ama. Botçuk mermi harcatma bana. Şuradan Uzi'ye mermi almam lazım. Öyle gidelim. Alan herhalde karşıya verecek. Böyle gibi bir his var içimde. Yok. Lan kask yok mu? Yani kask vermedin ya oyun. AK'ye geçmeyeceğim. Bandaj alalım. Lan oğlum. Bot yapma böyle ya. Kafana vurmamışımdır umarım. Birazcık vurmuşum. Neyse. Bunu da içelim. Şuradan inelim bakalım aşağı. Bir yan taraftan geçeriz. Karşıda birileri var mı? Şu an göremedim. Bak şurada. Ne? Aha. Hangarın orada. Oo, sol 2. Hani hangar arkası. Birim vardı ya. Şuraya girmem lazım abi. O adamı kaldırmadan. Burayı hallettik. Bak şuraya yatabilirim. Burada bir iki kişi gördüm ben.
Hangar arkası bir kişi vardı ama. Hangar girişi bekliyor. Skop yok ki ya. Ölüm. Bayağı canı gitti onun. Bir görsem. Lan bombam da yok. Aha. Sakın bomba atma. Atma dedim değil mi sana? Şimdi kurtar bakalım arkadaşını. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. <laughs> İyi, güzel maçtı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.